Başlamadan önce bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Attığımız en ilginç videolardan anında haberdar olmak için abone ol butonu yanındaki çarkı tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz.
Su içmenin faydaları. Su tüketiminin vücut sağlığımız için ne kadar önemli olduğu uzun yıllardır anlatılır. Kimimizin kana kana içtiği, kimimizin de zorla tükettiği suyun günde ortalama olarak 2-2,5 litre kadar içilmesi gerekmektedir. Su içmenin faydalarını şu şekilde sıralayabiliriz. 1. Su tüketimi sıcak havalarda vücudu serin tutar. Soğuk havalarda da vücut izolasyonunu sağlar. 2. Eklemlerin kayganlığı için gerekli sıvı yoğunluğunu dengeler. 3. Mide salgısı ve tükürükte bulunduğundan besinlerin daha kolay ve daha hızlı bir şekilde sindirilmesine katkıda bulunur. 4. Su tüketiminin artmasına bağlı olarak vücutta depolanan yağ oranı azalır. Bu durum kilo vermeyi kolaylaştırır. 5. Su tüketimi azaldıkça vücutta depolanan yağ miktarı artmaya başlar ve kilo alımı gerçekleşir. 6. Sodyum, magnezyum, kalsiyum gibi vücudumuzun ihtiyaç duyduğu element ve minerallerin bir kısmını su sayesinde karşılamış oluruz. 7. Su içmek emziren annelerin sütünün artmasında rol oynar. Gebelikte de sabah bulantılarını azaltır. 8. Yeteri kadar su içmek cildin daha sağlıklı görünmesini sağlar. Böylece cildimiz esnek, yumuşak, daha parlak bir görünüme sahip olur. 9. Stres, gerginlik ve depresyonun etkilerinin azalmasını sağlar.